Barış Ürkün de bize eşlik edecek. Nasıl takip ediliyor, ne kadar yakından takip ediliyor bu gündem başlıkları bizim için yorumlayacak. Barış Bey günaydın, iyi haftalar diliyorum.
Günaydın, iyi haftalar benden de.
Ne dersiniz 3 gündem başlığı için ne kadar yakından takip ediyorsunuz? Tam anlamıyla biz odağında dedik gerçekten de bu sıralama piyasalar açısından da aynı şekilde mi? Nasıl yorumlamak gerekir?
Evet, yani piyasalar yeni haftaya başlarken yani şöyle bir baktığımızda yine riskli varlıklar üzerinde, yani hisse senetleri üzerinde çok olumlu bir fiyatlamanın olmadığını görüyoruz şu anda baktığımızda. Yani zaten yani geçen haftadan bakacak olursak zaten hani Amerikan endekslerinde de bir düşüş eğilimi vardı. Avrupa tarafında da biraz onun yaşandığını gördük günler içerisinde. Tabii burada birçok nokta var aslında irdelememiz gereken, yani sizin de değindiğiniz gibi işte yaklaşan seçimler, Amerika seçimleri öncesinde yaşanan gelişmeler, bazı gelişmeler ki mesela son gelen haber akışlarına göre bakıldığında işte birçok bankanın, üst düzey bankanın işte bu kara para aklama konusundaki bir belgeler ortaya çıktı mesela. Bunlar da önümüzdeki haftada, bu hafta içerisinde belki de izleniyor olacak. Yani buna ilişkin gelişmeler işte Trump'ı belki de biraz daha zoru sokmak adına atılmış bazı adımlar da olabilir. Yani seçim öncesinde meydana gelen bazı gelişmelerin de artık iyice odak noktası olacağı bir sürece giriyoruz yavaş yavaş bu tarz haber akışlarıyla. Diğer taraftan Amerika ile Çin arasında yaşanan haber akışlarını takip ediyoruz. Orada da yine işte teknoloji şirketleri üzerinden, işte TikTok üzerinden meydana gelen haber akışlarını takip ediyoruz. Orada da yine çok olumluya işaret edecek bir gelişme olduğunu söylemek zor. İşte TikTok'ın Amerika'daki operasyonların satın alınması ile ilgili işte Trump'ın onay vereceğini söylemiş. Aynı zamanda Çin tarafında buna bir yaptırım uygulayacağından haberlerin geldiğini görüyoruz. O tarafta da yine bu gelişmeler bu hafta içerisinde yine takip edilecek gelişmeler arasında. Diğer tabii ki malum özellikle bu koronavirüs kaynaklı yaşanan gelişmelere bağlamında baktığımızda vaka sayıları dünya genelinde artmaya devam ediyor. Özellikle Avrupa tarafında yeniden bir artış söz konusu. İşte Danimarka'da olsun, Yunanistan'da olsun ya da diğer İngiltere'de buna hesaba katmak lazım. İşte vaka sayılarındaki artışla birlikte yeni kısıtlama önlemlerinin geleceğine yönelik açıklamaların geldiğini görüyoruz. Buna ilişkin olarak tabii ki bu durum ekonomik anlamdaki belirsizliği de gündeme getiriyor ve özellikle ekonominin bu Haziran ayından sonraki normalleşme süreci sonrasında biraz daha toparlanmasının hız kazanacağı yönünde beklentiler vardı. İşte vaka sayıları o tarafta artış göstermeye başlayınca tekrardan bu beklentilerin yeniden geriye dönüşünün de olabileceğine yönelik endişelerin de gündeme geldiğini görüyoruz. Geçen hafta yine baktığımız işte Powell'ın yorumları vardı. Özellikle Amerikan ekonomisine yönelik çok da aslında olumlu şeyler söylemedi. Evet, ortalama enflasyon hedefinden bahsediyorlar. İşte %2 enflasyon hedefinin yukarısına çıkmayı bahsediyorlar. Ama görünümü belirsiz olduğuna da değindiler. Bu durum aslında Amerika'da geçerli, Avrupa tarafında da geçerli. Hatta bakıldığında mali teşvikler üzerinden ortaya konulacak olan yeni hamleler ne olacak? Bunların da beklemeye alındığı bir süreç belki de önümüzdeki günlerde bizi bekliyor. Yani bu haftayı belki de bunlarla da ilgili geçiriyor olacağız.
Yani çünkü bir belirsizlik var. Amerika'da özellikle seçim öncesinde ciddi bir mali destek gelip gelmeyeceğine yönelik bir belirsizlik havası da hakim. Bunun da risk iştahı üzerindeki olumsuz etkisini belki de takip ediyor olacağız. Bunun dışında Avrupa Merkez Bankası'nın da şu anda işte 1.35 trilyon euro olarak uyguladığı tahvil alım programını özellikle bu koronavirüsten etkilenmesi nedeniyle ekonomisinin bu noktada bunu yeniden gözden geçirmesine yönelik bir hamlesi de bekleniyor. Bu beklentilerin de bu hafta içerisinde takip edileceği bir süreci izliyor olacağız. İşte Avrupa Birliği Liderler Zirvesi var. Buradan baktığımızda tabii bu biraz bizi de ilgilendiriyor. Çünkü geçtiğimiz hafta içerisinde ya da birkaç hafta öncesinde de bunun haberleri geliyordu. İşte bu Doğu Akdeniz üzerinden yaşanan olayların, bu meselenin orada gündeme gelmesi tabii ki mümkün gibi gözüküyor. Buna ilişkin gelecek haber akışlarını da izleyeceğiz ama burada en azından geçen hafta bir miktar bu gerilimin azalıma emaresi göstermiş olması, hani belki bu tarafta çok çok belki de olumsuz bir durum olmayacağını da kanaat getirebiliriz bu noktada ama yine de bunu tabii ki dikkatle takip ediyor olacağız diye açıkçası söylememiz lazım. Diğer bir taraftan da özetleyecek olursak Merkez Bankası'nın toplantısı var bizim tarafta. Onu da faiz kararı açısından tabii ki piyasalar merakla bekliyor. Ona ilişkin fiyatlamaları da takip ediyor olacağız. Böyle bir gündem bizi herhalde bu hafta bekliyor gibi söylemek lazım. Tabii veriler anlamında nispeten zayıf bir veri akışı var. Powell'ın konuşması olacak. Salı ve çarşamba, perşembe günü arka arkaya 3 konuşması. Aslında bilinenden çok farklı bir şey söylemesini beklemiyorum ama yine tabii piyasanın odağında olacaktır 3 konuşmada söyleyecekleri. Özellikle para politikasının gevşek tutulmasına yönelik ne kadar buna sıkı sıkıya bağlı oldukları, bu enflasyon hedeflemesi konusunda ne yapacaklarına yönelik daha fazla sinyal verip vermeyeceğini bu noktada odaklanacak belki de piyasalar. Bunu da takip ediyor olacağız. Bu şekilde bir hafta bizi bekliyor diyebiliriz.
Peki, evet. Barış Bey, şimdi tabii gündem başlıklarını özetledik. Piyasaya nasıl yansır kısmına da bakalım. Belki Merkez Bankası üzerinden gidebilirsek rakamları da konuşabiliriz.
Evet.
Şimdi bu hafta toplanacak dedik Merkez Bankası Para Politikası Kurulu. Geçtiğimiz sene %24'lerde olan politika faizi kesintisiz yapılan indirimlerle birlikte %8.25'lere kadar geldi. Ve şimdi bu toplantıda önemli. Bir önceki toplantıda Merkez Bankası adım atmamıştı. Bu toplantıda ne yapar? Piyasada beklenti nasıl? Piyasa beklentisi elbette piyasaya veriler kısmına, yani fiyatlamalara nasıl yansıyor?
Evet.
Lütfen onu da bize aktarın.
Tabii şimdi hani geldiğimiz noktada hani senin de özetlediğin gibi hani bu duruma geldik. Yani bunu sağlamamız gerekiyordu çünkü ekonomik anlamda bir canlanmanın sağlanması adına atılması gereken bazı adımlar vardı. Bu noktada işte faiz indirimlerinin gelmesi arka arkaya. Kur krizinden sonra tabii kademe kademe gelen bir nokta burası. Bunu sağladık ve bu anlamda da işte özellikle Haziran ayından sonraki bazı verilerde, işte öncü göstergelerde, işte üretimi gösteren bazı öncü göstergelerde toparlanmaların meydana geldiğini gördük. Ama tabii doğal olarak bunun bir başka yansıması da enflasyon olarak karşımıza çıkmaya başladı diyebiliriz. Son iki aydaki enflasyon belki yıllık bazda biraz yatay gidiyor ama %12 seviyesine yakın bir enflasyon seviyesinde şu anda hareket ediyoruz. Doğal olarak bunun bu şekilde hareket ediyor olmasıyla birlikte biraz yavaş yavaş kredi ivmesinde yavaşlama, işte faiz oranlarında yavaş yavaş bir artış eğilimi görmeye başladık. Yani politika faizine baktığımızda aynı şekilde devam ediyor fakat ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti 7.24'lere kadar geri gelmişti. Yani son veriye baktığımızda yani geç likidite penceresine daha fazla ağırlık vermesiyle Merkez Bankası'nın %10.40'a yaklaşan bir seviyeye ulaştığımızı görüyoruz. Tabii burada en önemli etkenlerden bir tanesi kurun seviyesi. Yani bakıldığında şu anda 7.50'nin üzerine doğru kuru hareket etmeye doğru gittiğini görüyoruz. Özellikle yani geçen hafta bu Powell'ın yorumları sonrasında hemen onun akabinde kurun 7.50'nin üzerine kendini attığını ve orada bir tutunma göstermeye başladığını görüyoruz. Ve doğal olarak bu sonraki aşamalarda kur tarafından kaynaklı olarak işte bir enflasyon etkisi de yaratma ihtimali göz önünde bulundurulacaktır diye düşünüyorum. Evet, yani gelinen noktada politika faizi değişikliği olur mu olmaz mı bu noktada tam olarak emin değilim ama burada Goldman Sachs'ın bir yorumu vardı. Yani geç likit penceresini bir miktar yukarı doğru hareket ettirerek oradan kendine alan yaratma ihtimali olabilir diye. Yani aslında bakıldığında şu anda gerekli olan bence yani politika faizinde de bir miktar yukarı yönlü hareketlilik ve üst bandı da geç likit penceresini eş zamanlı olarak yukarı hareket ettirme beklentisi var bende biraz ama
Geç likidite penceresi de %11.25 seviyesinde değil mi?
evet ama işte %10.40 oraya doğru yaklaşmış durumdayız ve kurda gelinen seviyeye baktığımızda da 7.57 diye gelmişiz. Volatilite yükselmemiş olsaydı ben hani politika faizine dokunmak istemeyecektir diye bir beklenti içerisindeydim ama şimdi 7.57'nin üzerine geçip de biraz da yukarı hareket etme eğilimi göstermeye başladıkça şimdi tabii bunu yurt içi yerleşikler tarafında da baktığımızda görebiliyoruz. Yani kurdaki her türlü geri çekilme alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam ediliyor. Yurt içi yerleşiklerde hem bireysel hem de tüzel tarafta son veriye baktığımızda mesela artış eğiliminin sürdüğünü görüyoruz. Yani bunu bir miktar cazip getirmek adına ne kadar etkili olur bilmiyorum ama belki 50-75 baz puan arası politika faizinde bir artırım, artık geç likidite penceresi borç verme faizi oranıyla birlikte bir yukarı yönlü hareketlendirme yapma ihtimali olur gibi geliyor bana. Bunu yaparsa kurda bir miktar da olsa volatilitenin artışında biraz stabilizasyon sağlayabiliriz gibi geliyor bana. Ama 7.50'nin altına gelir mi bu hamle? O noktada tam emin değilim. Çünkü hani sadece ekonomik gelişmeler anlamında değil, siyasi bazı gelişmeleri de takip edeceğiz. Az önce bahsetmiş olduğum gibi. Yani oradaki belirsizlikler de tabii etken olmaya devam ediyor. Diğer taraftan evet, Merkez Bankası'nın üzerinden döviz rezervleri konusu gündemde. İşte yurt dışı kurumlara baktığımızda yapılan bazı yorumlar var orada da geçen hafta da takip ettik. İşte döviz rezervleri, işte cari açığın geldiği seviye, bütçe açığın geldiği seviye gibi. Yani bunları biraz daha hani mesaj verebilmek, biraz güven ortamı oluşturabilmek adına böyle bir hamlenin aslında olmasına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Eğer bu olursa bir miktarda kurda hareketin, yukarı hareketin önüne geçebiliriz gibi bir kanaatim var açıkçası.
Dilerseniz borsayla devam edelim. Borsada yatay bantta aslında kalmaya devam ediyor. Borsa İstanbul 100 Endeksi 1112 puanla geçtiğimiz haftayı sonlandırdı. Peki küresel çapta örneğin az önce baktık, Asya borsalarında negatif bir görünüm söz konusu. Amerikan borsalarındaki değer kaybı devam ediyor. Yarım puanlara yaklaşan düşüşü görüyoruz vadeli de. Cuma günü de negatif kapatmıştı. Bu tablo içeriye nasıl yansır? Borsa İstanbul 100 Endeksi yatay seyrini korur mu bu hafta, ne dersiniz?
Evet, yani bizim borsamız geçen hafta aslında yurt dışına göre iyi bir performans sergiledi diyebiliriz. Yani geçen hafta yükselişle, haftalık bazda baktığımızda yükselişle tamamladık haftayı. Amerikan endeksleri satışlarla karşılaştı. İşte teknoloji hisseleri öncülüğünde özellikle. Yani evet, yurt dışı tarafta bir miktar risk iştahı düşüklüğü devam ediyor. Yani bugün vadelere baktığımızda da negatif tarafta hareket ettiğini görüyoruz. Asya tarafında da yine aynı şekilde Japonya piyasaları bugün tatil. Onun da biraz etkisi olabilir. Düşük işlem hacimleri gerçekleşebilir ama hani bakıldığında özellikle işte Powell'ın yorumları sonrası bir miktar hani bozulan biraz moraller, işte Çin-ABD geriliminin devam ediyor olması, işte mali teşvikler üzerinden bir anlaşmanın sağlanamamış olması özellikle ve aslında da seçime kadar da buna ilişkin çok güçlü bir beklentinin olmaması o tarafta risk iştahını olumsuz anlamda etkiliyor. O yüzden satış tarafında ABD vadelerinde olduğumuzu bence görebiliyoruz. Yani Asya tarafına baktığımızda da mesela bu sabah özellikle kurumsal krediler ve işte hane halkı krediler için referans kredi faizi olarak belirlenen bu loan prime rate 5 ay sonra 5. ayda da yine sabit bırakıldı. Onun da biraz etkisi var o tarafta düşüş eğilimi bence olmasında. Bence bunların hep etkisini birleştirdiğimizde yani evet, yurt dışının risk iştahının düşük olmasıyla birlikte bizim tarafta da endekste bir miktar satış eğilimi ile gün başlayabilir ama şu an için görüntüye baktığımızda kısa vadeli, yani burada aslında kısa vadeden kasıt işte 7 Ağustos'ta mesela 9.85'i görmüştük. Ondan sonra yukarı yönlü bir trend yakaladık. Bir de daha geriye gidersek Mart ayından gelen trend var. Bu iki trend de aslında hala yukarı yönlü eğilimini koruyor. Yani geçen haftalarda da mesela bu trendi denedi. İşte 1 Eylül'de denedi, daha sonra 4 Eylül'de denedi arka arkaya. Yakın zamanda da yine deniyor gibi oldu ama bunun üzerinde kalmaya başardık. Yani aslında bakıldığında bu hafta açılışıyla birlikte eğer biz endeks olarak bu trend direnci olarak bahsedebileceğimiz 1098. Bunun üzerinde kalmayı başarabilirsek yeniden bir yukarı yönlü eğilim gösterebiliriz. Fakat yukarı yönlü eğilimin de güçlü olmadığını görüyoruz. Yani hacim çok yüksek değil. O yüzden de bir 1116-1120 bölgesinin üzerine bir türlü atamıyoruz. Yani bunun için aslında bize de bir hikaye lazım. Ama o hikaye nereden gelecek açıkçası onu da tam olarak şu an için bilemiyorum. O yüzden sıkışmış bir seyir olduğunu görüyorum endeks tarafında. Biraz dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle yan hisselerde alımlar devam ediyor. Mesela geçen hafta XTUMY endeksi diye izlediğimiz o yan endeks, yani XU100 dışındaki diğer hisselerin oluşturduğu endekste yani %4'ün üzerinde bir yükseliş vardı. O tarafa doğru bir eğilim devam ediyor. Artı geçen hafta sanayi endeksinin de yukarı yönlü hareket ettiğini gördük. Onun etkileriyle biraz yukarı hareket ediyoruz ama biraz işte 30 endeks hisseleri, biraz banka Hisselerin de etkisinin göstermesi lazım. O olmadığı müddetçe de endekste sıkışık seyrin devam ettiğini görüyoruz. Ama bu hafta mesela hani neleri takip edeceğiz dersek seviye olarak dediğim gibi önce 1098 trend desteği kırılmazsa yukarı hareket edebilir. İlk etapta 1116 izleyeceğim bugün direnç seviyesi. Üzerine atabilirse 1120-1140 bölgesi benim takibimde olacak. Ama şimdilik kısa vadede bu trend 1098 üzerinde korunuyor gibi gözüküyor diye söyleyebilirim.
Peki Barış Bey, son 2 dakikanın içerisindeyiz. Hemen altına da bakalım. Gram altın tarafında kademe kademe yükselişi takip ettik aslında 475 lira seviyelerinde. Ons altın tarafına da hemen bakalım. Ons altını rica edeceğim arkadaşlarımdan. Yatay görünümü koruyor aslında. 1900 dolar seviyelerini korumakta. Peki ons altın ne bekliyor? Nasıl bir hareket sergiler? Bu yatay görünümü korur mu? 1952 dolardan işlem görüyor. Hafif artı ama mesela gün içindeki grafiğe baktığımızda aşağıda 1947 doları test etmiş. Tepe noktasında da 1955 dolar seviyesi var. Nasıl okumak gerekir grafiği?
Evet. Şimdi evet, yani ons altın yani birçok gelişmeden etkileniyor ve etkilenmeye de devam edecek. Zaman zaman satışlarla karşılaşabileceğiz. Zaman zaman pozisyonlar ayarlamalar olacak, kar alımları olacak bence. Ama ben genel görünümde evet zaman zaman işte aşı haberleri olumlu bir etki yaratıyor. O yüzden de onun etkisiyle birlikte bir miktar aşağı yönlü hareketler zaman zaman görebiliyoruz. Ama hani altını böyle ciddi anlamda aşağı çekecek, düşüş yönlü hareket ettirecek, trendi tam anlamıyla değiştirecek bir durum var derseniz kendi açımdan ben bunun olmadığını şu an için düşünüyorum. Yani baktığımızda az önce konuştuğumuz gelişmeler belli. Yani Amerika-Çin gerilimin devam ediyor olması, Amerikan seçimlerinin yaklaşıyor olması, işte Powell'ın yorumlarına bakıldığında düşük faizlerin 2023'e kadar devam edecek olması, parasal teşvikler yanında mali teşviklerin yine bekleniyor olması. Bence bunların hepsini birleştirdiğimizde önümüzdeki süre içerisinde enflasyonun da yükseldiği bir süreci de belki de göreceğiz zaman içerisinde. Evet, zaman zaman aşı haberleri umut oluyor olsa da ben bu yanlı gelişmelerle birlikte ons altında çok fazla aşağı yönlü bir hareket olmasını o yüzden beklemiyorum ki. Nitekim tüm hani olacak olumlu gelişmeler ne varsa işte veriler olumlu geliyor bazen, dediğim gibi aşı haberlerinin olumlu etkisini zaman zaman görebiliyoruz ama yani bakıldığında 1950'nin altına doğru da çok anlamlı bir iniş yaşamadık.
Evet.
Yani hep üstünde kaldık. Ama bence yukarı yönlü trend kısmen bozulur gibi ama onun çevresindeyiz. Yani 1975-78 aralığının üzerine geçebilirse mesela ons altın bu hafta yeniden ben yukarı yönlü hareketin 1980-1990 civarına doğru olmasını beklerim. Yani kısaca 1950-1945 civarı, yani 40 da diyebiliriz belki, 1940-1950 civarı bir destek bölgesi bu hafta altın için açıkçası düşünüyorum ama ana trend yönüm benim yukarı olmaya devam ediyor şu an için.
Evet. Peki Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, değerlendirmeleriniz için. Değerli izleyenler, piyasaya yönelik öngörüleri, beklentileri de sizlerle paylaştık. Gündemin en sıcak başlıklarını da aktardık efendim. Şimdi